Merhabalar arkadaşlar. Birkaç haftadır erkek kadın farklılıkları, duygu farklılıkları, eylem farklılıkları bunlarla ilgili paylaşımlar yaptım. Bu haftada erkek kadını sinirlenmeden sonuna kadar dinlemeli. Kadın erkek sormazsa fikir veya nasihat vermemeli başlıklı bir paylaşım yapacağım. Şimdi ilk önce erkek kadını sinirlenmeden neden dinlemeli ve nasıl dinlemeli? Bunu açalım. Erkek konuşması sırasında sorunlarından bahsetmek istemez. Çünkü sorunlarını kendi çözerse kendini güçlü hissedecektir. Eğer işte arada bir sorunundan bahsederse, bunun çözümü kendisine verildiğinde dinler ve susar. Başka bir soruna geçmez. Halbuki kadın çözüm bulmak önceliğinde değildir sohbeti sırasında. Yani sorunlarından bahsetmesinin ilk amacı rahatlamaktır. Paylaşmak, duyguları paylaşmak ve rahatlamaktır. Kadın sorunlarından söz ederken erkek kadının sözünü keserek konuşması sırasında çözüm önerisinde bulunur. Ve kadın bunu dinlese bile bir süre sonra kaldığı yerden sorunlarına devam edecektir. Erkek önerilerinin işe yaramadığını düşündüğü için ya sinirlenecek ya da konuşmayı yarıda bırakıp çekip gidecektir. Kadın ne hissedecektir? En sevdiği kişinin onu anlamadığını, onu sevmediğini düşünecektir. Şimdi isterseniz buna olumsuz bir örnek verelim yine. Şimdi Filiz ile Ali diyelim. Filiz işten yorgun argın gelmiştir ve eşine "Bugün çok yoruldum, çok fazla iş vardı" der. Ali, çalışmak zorunda değilsin ya da çalışmakta ısrarlıysan başka bir işe geçebilirsin der. Bakın hemen daha onun konuşması bitmeden çözüm önerisine geçmiştir. Çünkü bir çözüm arayışı içinde olduğunu zannetmektedir.
Filiz buna cevaben, işimi ama ben çok seviyorum. Yalnızca iş yüküm arttı. Yanıma birisini alsalar belki de rahatlayacağım der. Ali, bundan sen sorumlu değilsin. Yalnızca yapabileceğini yapacaksın der. Filiz, zaten öyle yapıyorum. Ama bugün doktor randevusu alacaktım. Bunu yapamadım der. Ali, ha bugün yapamadıysan yarın alırsın der. Gene bir çözüm buluyor Filiz'e. Filiz, ama yeterince ihmal ettim zaten der. Ali, her şeyi kafana takmayı bırak, mutsuz oluyorsun der. Artık Filiz bu sefer kızmaya başlar. Her zaman mutsuz değilim. Beni biraz yorum yapmadan dinler misin lütfen der Ali'ye. Ve ne olmuştur? Bu konuşmada hem Filiz hem Ali mutsuz olmuştur. Kendilerini kötü hissederler bu konuşmanın sonucunda. Niçin? Ali Filiz'e çözüm önerileri verdiği halde Filiz'in hala ona sorunla geldiğini, çözüm önerilerinin bir işe yaramadığını düşünüp sinirlenecek, belki de ortamı terk edecektir. Filiz ise Ali onu tam manasıyla dinlemediği için, onu anlamadığı, duygularını anlamadığı için mutsuz olacak ve tabii ki rahatlayamayacaktır. Şimdi olumlu bir örnekten bahsedelim. Yani olması gereken, erkeğin partnerini dinlerken yapması gereken doğru hareket. Bundan bahsediyoruz. Filiz işten yine yorgun argın gelmiştir ve eşine bugün çok yoruldum, çok fazla iş vardı der. Ali, zor bir günün olmuş anlaşılan der. Filiz, bütün iş yükümü kolaylıkla kaldırabileceğimi düşünüyorlar der. Ali cevaben dinlediğini belirtmek için sadece hmm der ya da baş sallar. Haklısın anlamında. Filiz, bugün doktor randevusu alacaktım, onu dahi alamadın der. Ali, sahi mi der. Ve Filiz, epeydir bunu ihmal ediyorum. Bir an önce almam gerekir der.
Ali Filiz'e ona sarılmak istediğini sorar ve Filiz'e sarılır. Senin sağlığın her şeyden daha önemli der. Filiz anlaşıldığını ve sevildiğini düşünerek çok mutlu olur. Seninle konuşmaya bayılıyorum Ali der. Ve beni bu şekilde dinlediğin için çok teşekkür ederim diye cevap verir. Şimdi bu konuşmanın sonunda anlaşılacağı üzere Filiz mutlu olmuştur. Ama partnerinin rahatladığını, mutlu olduğunu gördüğü için Ali de kendini her zamankinden çok daha iyi hissedecektir. Demek ki doğru olan dinleme şekli bu. Şimdi kadın ikinci kısma geçiyoruz. Eğer erkek kendisinden herhangi bir sorunundan bahsetmemişse, herhangi bir fikir istememişse, kadın erkeğe fikir ya da bir çözüm önerisi sunmamalıdır. Bu nasıl olmalıdır? Erkek sormadığı halde kadın partnerine fikir verip yardımcı olmaya çalıştığında erkek eleştirildiğini ve bu sorunuyla ilgili kendisinin çözüp çözemeyeceğine dair güven duyulmadığını hissedecektir, düşünecektir. Kadın iyi niyetli olsa bile erkek sormadan kendisine partneri tarafından verilmek istenen destekten hoşlanmayacaktır. Niçin? Kendini yetersiz hissedecektir. Şimdi bir olumsuz örnek verelim. Filiz ve Ali'den gidelim yine. Filiz ve Ali bir davete çağrılmışlardır. Ve arabayı da Ali kullanmaktadır. İşte biliyorsunuz navigasyonlarda artık yanlış gösteriyor bazen yolları. Aynı sokaktan birkaç kez Ali dönmesine rağmen adresi bulamamaktadır. Ve Filiz arabanın camını açarak Ali'ye ilk gördüğümüz kişiye adresi soracağım der. Ali, Filiz'in yardım teklifinden asla hoşlanmayacaktır. Çünkü Filiz'in kendisine adresi bulma konusunda güvenmediği mesajını almıştır.
Ali zaten adresi bulamadığı için üzgün ve kırgındır, çaresizdir ve en fazla sevgiye, güvene ihtiyacı olduğu bir zamandır. Bu isteğinin, yani ona olan güven duygusunun karşılanmadığını gördüğü için gittikleri davette gece boyunca keyifsiz olacaktır. Gayet normaldir. Şimdi Filiz böyle bir durumu tespit ettiğinde ne yapmalıdır? Başka bir yolculukta kendisinden istenmeden yardım etmek yerine kendini tutacak ve Ali kendisine güvenildiğini düşünüp mutlu olacaktır. Özellikle bunda söylemekte fayda var. Çocukluğunda fazla eleştirilmiş olan kişiler ya da babası, annesi tarafından fazlaca eleştirilmiş olan kişiler de bu tepki çok daha fazla olacaktır. Şimdi o zaman özetlemek gerekirse burada Filiz ve Ali ne öğrenmişlerdir? İlişkilerinin sağlığı açısından nelerden uzak durmayı öğrenmişlerdir? Filiz, Ali'nin bir sorunu olduğunu düşündüğünde eğer kendisine sormamışsa, kendisinden destek istememişse pasif olarak onu dinlemesi, beklemesi gerekirken fikir vermekten, öğüt vermekten, çare bulmaktan uzak durmayı öğrenmiştir. Ali ne öğrenmiştir? Ali de Filiz sorunlarıyla ilgili konuşurken Filiz'in duygularını dikkate alarak sonuna kadar onu dinlemesi gerekirken daha konuşması bile bitmeden ona çözüm önerileri sunmaktan ve çözüm önermesine rağmen Filiz başka sorunlara geçtiği zaman onu sinirlenmeden hatta konuşmayı sonlandırıp çekip gitmeden uzak durmayı öğrenmiştir. Önümüzdeki hafta bireyler partnerlerinin çözüm önerilerine niçin direnirler? Biraz daha geniş olarak sizlere paylaşacağım. Lütfen beni takipte kalınız. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın efendim.